Deli kardeş hele bakıver. Sana pilavla dolmayı getirdim. Afiyetle yersin.
Sağ ol bacım, diğerleri bitmemişti ama olsun, bunu da alayım.
Deli kardeş bir de ricam olacak.
Buyur bacım.
Deli kız mısın? Kalbi temiz olur, elinden geleni esirgemezmiş.
Esirgemem.
Kendi kendime dedim ki Gülfidan utanma git Hamdi kardeşine.
İyi etmişsin.
Muhtar Halis Emin'in oğlu Remzi var ya, hatırladın mı?
Ha, aramadım.
Uzun boylu, baba yiğit bir oğlandır.
Ha, şu bizim Remzi.
Ha, sizin Remzi. İşte biz onunla birbirimize vurgunuz.
Aa ne güzel, düğün ne zaman?
Düğün sana kalmış Hamdi kardeş. İkimizin de babası bilmiyor. Sen bir yol söyleyiversen bu iş hallolur.
Remzi babasına söylese.
Olur mu Hamdi kardeş? Ben bunu isterim diye nasıl der? Onun istemesiyle olur mu? Babası kimi isterse onu alır.
Bak Gülfidan kardeş, sen annene söyle, o da babasına söylesin. Adet böyledir.
Aa, keşke anam olaydı. Anam buldur öldü. Artık anam da babam da sen sayılırsın. Yapıver şu iyiliği sevaptır.
Gülfidan kardeş, şimdi yaparım yapmasına da bu işlerde araya girmek bilmem ki.
Bana bak Hamdi kardeş. Bu iş ya oldu ya oldu. Olmazsa canıma kıyarım, vallahi kıyarım.
Aman bacım, Allah esirgesin. Bir erkek için değil mi? Kız olsa neyse.
Remzi de kıyar, ikimiz de kıyarız. Sonra sen de köylünün diline düşersin. İlkinden ayağı uğursuz geldi derler.
Allah Allah. Olur.
Olur, olur.
Olur olur. Derler mi?
Derler.
Derler derler. Tamam bacım. Ben bir yol söyleyeyim. Bak bundan sonrası babalarınıza kalmış.
Tamam, sen şimdi git Halis emmi, oğlun Remzi'yle Hüseyin emminin kızı Gülfidan'ı alıver de laf düşsün ortalığa, gerisine karışma.
Tamam bacım.
Ha, Hamdi kardeş, babalarımızın adını unutmazsın değil mi? Benimki Hüseyin, Remzi'ninki Halis.
Unutmam bacım, unutmam.
Ha, karıştırırsın diye şey ettim.
Tamam.
Konuştun mu kız, söyleyecek mi meydanda?
Konuştum Hatice bacı. Yarın meydanda Halis emmi, oğlun Remzi'ye Hüseyin emminin kızı Gülfidan'ı alıversene diyecek.
İyice belletseydin kız, isimleri karıştırmış.
Bellettim Hatice bacı, bellettim.
Bu işten Remzi'nin haberi var mı kız Gülfidan?
Yok Fatma bacı, nereden olsun? Remzi'nin aklında varsa yoksa top futbolu.
Kız Allah canını almaya öyle olandan habersiz olur mu? Ya istemezse seni?
Telaş etme kadın, hele bir laf ortalıkta söyleşir olsun, o da ister o da.
Kız Allah canını almaya ne yere batan bir erkek adamsın sen? Daha olanın aklında yok, başkası çıkartacaksın ortalığa.
Ne yapayım Fatma bacı, ayıp değil ya. Boy pos desen yerinde, huy desen anam melek gibi melek.
Sus kız, akşam akşam günaha girme.
Babama kalsa beni Tahir emmi'nin oğlu Güdük İlyas'a verecek.
O da iyi kız, güreşte pek kuvvetli.
Kuvvetli olmaya kuvvetli de Naim'in bir boyu var. Ne edeceğim ben o kadarcık kocayı?
Haydi hayırlısı, madem Remzi istiyor Oldu inşallah.
Sen şimdi sessizce eve git, baban duymasın gece geldiğini.
Duyarsa kemiklerimi kırar, vallahi kırar. Siz gelmiyor musunuz?
Yok, sen eve git, bizim arkadaşımız var.
İyi, hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Görüyor musun? Laf söz çıkartacak ortalığa.
He kız, daha oğlanın aklında yok, laf söz çıkartıyor.
Babası bir duysa bacaklarını kırır, vallahi kırar. Deli kardeş hele bakıversen.
Var mı bacılar, bir dakika işim var.
Af buyur.
Sorun nedir bacılar?
Yardım senden, kısmet Allah'tan deli kardeş, benim ufak bir ricam olacak.
Buyurun bacılar.
Benim bir çift küpem vardı, ağabeyin tadı gelirken almıştı. Teki düştü kayboldu geçen hafta.
Her bir yere baktık baktık ama yok.
Dedik ki yerini bilse bilse Deli Hamdi bilir. Deli kısmının kalbi temiz, eli uğurludur. Artık insan olsun şahsı, orasını sen bulup buluver şu küpeyi.
Adı neydi bacım?
Benim adım Hatice, aha bununki de Fadime.
Küpelerin en son nerede tamamdı?
Çeşmede kovaların neyini dolduruyordum vardı, sonra hatırlamıyorum.
Tamam bacım, ben bir bakayım bak ama söz vermiyorum.
He, yardım senden, kısmet Allah'tan.
Deli kardeş benim de ufak bir ricam olacak.
Sen de buyur bacım.
Benim elim Almanya'da. Son zamanlarda kötü kötü rüyalar görür oldum. Boy devrilesice Alman karılarıyla bir elleşiyor, bir oynaşıyor. Şeytan diyor kalk saçmayı.
Aman bacım.
Dur kız dellenme, akşam vakti milleti başımıza mı toplayacak?
Üç tane bebek yaptım. Aha bu Alman karısı Karolin. Aha bu da benim herif Ali Kaptan. Bu da ben. Şimdi Ali Kaptan'ın yüzünü o boyalı karılardan bana doğru çevirsin. Aha böyle.
Ah bacım ah, beş bin kilometre ötedeki kocana buradan büyü mü yapıyorsun sen?
Ne yapayım deli kardeş, çocuklarımın babası oturup kalmışım bu köyde. Elim yetmez, elim bilmez, ne olur yapıver şunu.
Dur bakayım şuna bir tane. İyi de bacım bu sana benzemiyor ki.
Orasını karıştırma deli kardeş.
Cemalettin Ağa'nın saçları dökülmüş. Bir de be bayağı bir kilolanmış.
Sen onun öyle olduğuna bakma, çıta gibiydi de Almanya'ya gidince kilo almış.
Şu da Karolin olsa gerek. Vallahi Cemalettin Ağa'nın yerinde olsam ben de bakardım.
Deli kardeş.
Şimdi benim ne yapmam gerek?
Bak şimdi deli kardeş, Cemalettin Ağamın yüzünü Fadime'den yana çevirirsin, aha böyle.
Siz yapsanız olmaz mı?
Yok yok, bizim yapmamız da olmaz. Kalbi temiz adam gerek, sen delisin, kalbin temiz, elini uğurludur. Sen şimdi Cemalettin Ağamın yüzünü Fadime'den yana çevirirsin. Biz sonra bunun içindeki işliği çıkartıp kar kalbine asacağız. Sonra rüzgar Almanya'ya doğru estikçe Cemalettin Ağamın gönlüne Fadime'nin açı şişecek.
Ben yaptım. Dilerim istediğiniz olur bacılar.
Gel kardeş, bu çorabı sıcak sıcak giyersin.
Sağ ol bacım, gel ayakta alayım.
E bize de gayb dua etmeyi unutmazsın.
Unutmam unutmam. Aa bacılar. Bebekleri de unutmayın ha.
Benim küpeleri de unutmazsın değil mi?
Unutmam unutmam.